Sevgili seyirciler, Erbil'deki gezintimiz devam ediyor. Şimdi sizleri Türkiye'deki damak zevkini bulabileceğiniz Beyzade'ye götürüyoruz.
Erbil'de şimdiki durağımızsa bölgeye ayrı bir lezzet katan Beyzade Baklavalarının merkez şubesi.
Sevgili seyirciler, Erbil'deki yolculuğumuzda bu kez gıda sektöründe faaliyet gösteren Beyzade Baklavalarındayız. Beyzade Baklavaları yaklaşık üç yıl kadar önce Türkiye'den bu tarafa gelerek burada e, sektöre başlamış. Kendileriyle hem sektörü konuşacağız hem de buradaki gıda sektöründe kendilerinin konumunu konuşacağız.
Erbil'de üç yıldan beri gıda sektöründe faaliyet gösteren Beyzade Baklavalarının sahibi Yıldırım Tozan'ın yanındayız.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Merhaba Gülbahar Hanım.
Erbil'e geliş amacının aslında bir seyahat olduğunu söylüyor Yıldırım Bey.
iki bin dokuzun sonunda buraya geldim. Gezmek amacıyla gelmiştim. iki bin onun başında işte karar verdik. Burada Beyzade'yi iki tane arkadaşımla beraber kurduk. İlk e, öyleydi. Sadece bir pazara bakmak için gelmiştim. Yani buradaki potansiyel, e, evet.
Var mı yok mu diye.
E, sonra hani biraz daha emek verirsek, e, malum Türkiye'de biliyorsun biz çalışıyoruz, çalışmayı seviyoruz.
Evet.
Burada hizmet sektöründe ciddi bir eksiklik fark etmiştim.
Hı hı.
E, nasip oldu. İşte burada da biz Beyzade olarak başladık.
Hı hı.
İlk önce burayla başladık. Ee, küçük bir ekiple. Sonra bu ekibimizi biraz daha da güçlendirdik.
Baklavayı ilk önce alışveriş merkezlerinde ikram ederek tanıtmışlar.
Geldiğimde ben e, dört beş ay burada bir araştırma yaptım. Ee, hani bunlar baklavayı, tatlıyı seviyor buradaki insanlar. Ee, ama hani bunların baklavası biraz daha farklı. Kuru bir baklava. Burada bizim baklavayı ilk etapta yani bizim bunlara nasıl tattırırız? İlk etapta ben gelir gelmez e, şunu yapmak istedim. E, Türkiye'de de biraz Ege tarafında kaldığımdan dolayı yirmi dört saat açık olma, yirmi dört saat bir hizmet sunmak. Baklavamızı ilk etapta alışveriş merkezlerinde tattırarak, ikram ederek, trafik ışıklarında bunları değerlendirdik. Burada dışarıdan gelen e, iş adamları olsun, tüccarlar olsun, e, meslek sahipleri olsun, kahvaltı ciddi bir sıkıntıydı. E, aynı zamanda bizim e, her, e, bütün şubelerimizde açık büfe kahvaltımız mevcuttur.
Erbil'de iyi marka olmak için ve kaliteden ödün vermemek için elinden geleni yapmış.
Benim hedefimde şu vardı. Ben buraya gelirken e, belli bir süre içerisinde yani aydan bir miktar para kazanıp hemen Türkiye'ye göndermek değildi. Ben çok iddialı geldim buraya. Ben buraya e, uzun vadeli düşünerek e, iyi bir marka olmaya geldim.
Kalıcı olmak için.
yüzde elli de olsa bunu başardığıma inanıyorum ki bu da ekibimin sayesinde, ustalarımın, idarecimiz e, Müdürümüz Murat Hoca.
Buraya gelen bizim vatandaşlarımız daha çok hemen inşaat sektörüne girip orada hani büyük paralar kazanmayı tercih ediyorlardı. Acaba siz neden inşaata değil de gıda sektörüne girdiniz ve hani kalıcı olmak için böyle e, küçük küçük paralar kazanarak belki de e, bu işe yatırım yaptınız?
Ben e, yani e, iş piyasasında şunu seviyorum. E, marka yaratmayı seviyorum. Yani bir marka olmak, kalite olmak. Gittiğim yerde tabii ki para kazanayım ama aynı zamanda onlara ciddi bir e, e, hizmet sunmak ve oranın köklü bir firması olmak. Aslında ben ilk etapta geldiğimde hani benim kafamda farklı işler de vardı ama hizmet sektöründe ciddi bir boşluk burada fark ettim. Başarabileceğime inandım. Hani buradaki bu işi yapan firmalara gittiğimde
Yani farklılık mı istediniz?
hem daha farklı olabileceğime inandım, hem daha hijyenik olabileceğimize inandım. E, farklı bir kültür, aynı zamanda bir de Türkiye'nin e, bir ürününü buraya, yani bir kalitesini, biz baklava benim e, iddialı olduğum alan baklava.
Hı hı.
Bu arada Erbil'e ilk gelenlerin elektrik sıkıntısı yaşadığını belirtiyor Yıldırım Tozan.
İlk gelenler için biraz e, ciddi sıkıntılar vardı. Mesela bizim geldiğimiz şartlarda e, enerji sıkıntısı vardı. Elektrik mesela günde on altı saat elektrik veriliyordu. sekiz saat elektrik kesik sıkıntısı vardı. Şimdi geçen yaz biraz daha düzgündü. Bu sene biraz sıkıntılar vardı ama yine de giderildi. Yani şu an elektrik iyi. Biz hangi saatlerde elektriğin kesileceğini biliyoruz. Ona göre herkesin kendine ait bir jeneratörünün olması gerekiyor ki bu ciddi bir yatırım.
Artık çalışmalarımızı ona göre mi yapıyoruz diyorsunuz?
Mesela her şubeye ayrı bir jeneratör, imalata ayrı bir jeneratör, e, soğuk hava deposuna ayrı bir jeneratör.
Gıda sektörüne ciddi bir yatırım yaparak risk aldım diyor başarılı iş adamı.
Bu işe karar verdiğimde bütçemin bana yetebileceğine inandım. Yani e, ben buraya bir çanta alarak gidip hemen para kazanayım değil de e, iyi bir bütçeyle geldim. Yani, kazandığıma da inanıyorum, başardığıma da inanıyorum. Hani hem risk aldım ama şuna inanıyorum. E, ticarette biliyorsun biraz da insanın e, cesur olması gerekiyor. Biraz da risk.
Risk almadan kazanç yok değil mi?
Evet. E, onu aldım. Hani e, geldiğim dönemde ailem tarafında ciddi eleştiriler almama rağmen hani inanmıştım. Başaracağıma inanmıştım. Öyle bir e, ışık görmüştüm burada. Hani Orta Doğu'da biliyorsun sıkıntılar var ama hani gelip görmek gerekiyor. Gerçekten yani geldiğim yerle buranın arasında burada güvenlik daha iyi diyebilirim. Yani dört yıldır buradayım. Ben burada herhangi bir sıkıntı güvenlik açısından görmedim.
Evet, bunu özellikle sormak istiyorum. Şimdi e, buradaki iş adamlarımıza soruyoruz. Diyoruz ki dışarıdan bakıldığı zaman sanki e, Erbil, Irak hepsi bir görünüyor ve güvenli bölge değil gibi düşünülüyor. Hatta burada paranızı e, kazansanız bile e, çıkaramayabilirsiniz gibi kuşkular var. Acaba siz burayla ticaret yapan bir iş adamımız olarak neler söylersiniz bu konuda?
Kuzey Irak dediğimiz işte Erbil, Dohuk, Zaho, Süleymaniye. Buralar, e, bu saydığım şehirlerde asla ben bir sıkıntı olduğuna inanmıyorum.
Hı hı.
E, en az Türkiye kadar güvenli oldu, olabildiğine inanıyorum.
Evet.
dört yıldır buradayım, biz herhangi böyle bir sıkıntı yaşamadık. E, tam tersi buranın insanı gerçekten bizi seviyor. E, hani Türkiye'ye karşı bir öncelik var.
Şimdi de firmanın yöneticilerinden Murat Doğan'a mikrofonu uzatıyoruz. Murat Bey, Erbil'e geldiğinizde bir tedirginlik yaşadınız mı?
Şimdi zihinlerde oluşan bu tedirgin imajın nasıl oluştuğuyla ilgili e, belki çok yorum yapmak doğru değil. E, büyük bir sistemin e, yarattığı böyle bir e, şey var, doğrudur. E, bunun bir yanılgı olduğunda gelir gelmez tabii ki e, anladık, ortaya çıktı.
Anladınız değil mi?
Sonra da şunu yavaş yavaş fark ettik, öğrendik buralarda bulundukça, buraların gerçeklerini birebir tecrübe ettikçe aslında burası e, e, bir bütün coğrafya ve ticaret çok çok yeni değil. E, yüzyılların, bin yılların e, ticaret bölgesi burası.
Evet.
Dolayısıyla aynen öyle.
İpek Yolu.
Aynen öyle. Son dönemde e, Türk firmalarının genellikle inşaat sektörüne yönlenmiş olması e, e, bir gerçek ama aslında e, bu tarih her sektörden e, yatırımı çağıran e, bir coğrafyayı temsil ediyor aynı zamanda. Dolayısıyla e, hizmet sektöründe de Türk firmaları burada çok başarılı oluyor. E, Beyzade bunun yıldızlarından bir tanesi.
Kaliteyi daha üst seviyeye çekmek için önemli planlar yaptıklarını ifade ediyor yönetici Murat Doğan.
Yıldırım Bey'in e, az önce de söylediği gibi e, burada bir markalaşma, bir büyüme e, vizyonu var. Bu vizyonun projelendirilmesi gerekiyordu. Bu vizyonun e, biraz aksiyona e, dönmesi gerekiyordu. Bizim de e, hem kurumsal kimliğimizi e, tamamlamak, oluşturmak e, ve ifade etmek e, ile ilgili bazı projelerimiz oldu. E, ayrıca şubeleşme ve e, büyüme konusunda da e, belirli iş modelleri ürettik, franchising gibi vesaire. Hem kalitemizi e, daha da yukarıya çekmeye çalışarak öbür yandan e, kurumsal kimliğimizi de ve ticari vizyonumuzu da e, projelendirerek, e, hayata geçirerek.
Yıldırım Tozan, Gaziantep'ten getirdiği deneyimli bir ekip tarafından ürünlerini hazırladıklarını söylüyor.
Ürünlerimizi geldiğimden beri yani kendi imalatımızı kurduk. Çok tecrübeli, yani güvendiğim, değer verdiğim e, bir ekip ustayla.
Hı.
Ustalarımız Antep'ten. E, Bütün e, imalat ekibimizin e, usta kesimi Antep'ten.
Baklavacılar Antep'ten mi efendim? O zaman zaten lezzeti sormaya gerek yok değil mi?
Bence de yani siz de yediniz az önce.
Evet.
E, buradaki şartlarda en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'deki firmalar gelip burada şubeleşiyor. Ben ileride buradaki şubemin özellikle Ege tarafında İzmir'i düşünüyorum. Ben yani Beyzade Erbil'i İzmir'de kurmayı bile düşünüyorum.
Ha, siz e, diğer e, yatırımcılarının yatırımcıların aksine e, Beyzade'yi Erbil'de markalaştırıp ondan sonra Türkiye'ye götürmeyi düşünüyorsunuz.
Düşünüyorum, evet.
Gerçekten çok ilginç. Çok tercih edilmeyen, yapılmayan bir şey bu.
Beyzade markası büyüdükçe haklı yere çok mutlu oluyormuş Yıldırım Bey.
Bu marka büyüdükçe benim hoşuma gitti. Yani karşılığını aldıkça.
Hı hı.
E, niye yani hep e, Türkiye'den buraya? Ama buradan da yani, yani ben sonuçta Türkiye'de yaşamayı seviyorum.
Hı hı.
Yani ki zaten e, gidip geliyoruz. Murat Hoca'yla değiştiriyoruz gidip gelmelerimizi. Yani gittiğimde de aynı sektörü sevdim. Burada yani yaptıktan sonra bunu Türkiye'de de sürdürmeyi düşünüyorum.
Olabildiğini gördüm.
Evet.
En ilginci ise Erbil'de genelde sıcaklığın yüksek olmasından dolayı iklim şartlarına göre baklava üretiliyormuş.
Türkiye'de yazın tatlı pek tüketilmiyor. Burada tam tersi. Yazın daha çok tüketiliyor. E, sıcaklığın burada elli beş derece vardığı süreler oluyor.
Hı hı.
İşte baklava bu konuda çok hassas bir ürün. İlk yıl biraz sıkıntı yaşadık. Sonra da yani iklimine alışabildik. Ona göre imalatımızı kurduk.
Hı hı.
Ee, şu an e, sorun yaşamıyoruz.
Murat Doğan, Erbil'de kahvaltı kültürünü Beyzade'nin başlattığını söylemeden geçemiyor.
Murat Bey, size sormak istiyorum. Şimdi e, Beyzade deyince hemen insanın aklına böyle tatlı çeşitleri geliyor sadece. Ama sanıyorum e, biraz önce Yıldırım Bey'in de söylediği gibi burada çok fazla olmayan kahvaltı kültürünü de siz buraya Beyzade ile yerleştirdiniz, değil mi?
Çok doğru. Ee, burada açıkçası e, kahvaltıda et yiyorlar. Bu bir vaka, bunu görmek lazım. Ama öbür yandan e, biz de e, e, kendi kültürümüze ait baklavaları getirdiğimiz gibi kendi kültürümüze ait e, kahvaltı kültürünü, diğer e, hatta pastane ürünlerinde e, Erbillilerin e, damak tadına sunduk.
Kahvaltıyı da.
Çok da başarılı olduğu zaman içinde. Tabii ki emek gerektiriyor. Kahvaltımızı açık büfe kahvaltı şeklinde yapıyoruz. Burada insanlar e, aslında gidip bir yerden kendi yiyeceklerini almaya da çok alışık değiller. Ee, biz onları yönlendirdik. Türkiye'den getirdiğimiz yine e, kahvaltı malzemeleriyle e, onları çok mutlu gönderiyoruz.
Peki e, çalışan personeliniz bir hayli kalabalık bildiğimiz kadarıyla. Bunlar Türkiye'den mi yoksa burada yaşayan e, Iraklılar mı?
Ee, sanırım bir elli sekiz personelimiz var. otuz beş tanesi Türkiye'den, bir kısmı buralı ve çevre ülkelerden.
Hı hı. Neden acaba e, personelinizin büyük bir bölümünü Türkiye'den getirmeyi tercih ettiniz?
Türkiye'de biliyorsunuz e, işsizlik oranı maalesef yüksek.
Yüksek sağlamak.
Benim yapımın gereği bilmiyorum. E, insanları mutlu görmek beni mutlu eder. Getirdiğim insanların bir şeyler yapabilmesi, bir şeyler kazanması aynı zamanda beni de mutlu ediyor. İkinci bir şey de Türkiye'deki, yani Türkiye'de biliyorsun hani hizmet sektöründe olsun, biz e, şunu diyebilirim, çalışkan bir milletiz. En iyisini bizimkilerin yapabileceğine inandığım için.
Hı hı.
E, bunun ilk etapta komple çalışanlarımız Türkiye'de geldi. Ama burada kendi bünyemize, kendi kadromuza kattığımız, bize ayak uyduran, bize uyum sağlayan e, arkadaşlarımız yavaş yavaş yetiştiler. Onlar da şu an bizle beraber çalışıyorlar.
Peki Murat Bey, yirmi dört saat açık mısınız? Acaba yirmi dört saat açık olmak Beyzade'ye ne kazandırıyor burada?
Beyzade'nin adres olma e, özelliğini daha da e, arttırıyor. Beyzade e, bugün e, iş dünyasında insanlar ki e, salonda e, şu anda birçok Türk iş adamı var. İş toplantılarının yapıldığı bir mekan aynı zamanda.
Çok teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Başarılar diliyorum size. Ağzınıza sağlık efendim.
Bizler teşekkür ediyoruz katıldığınız, geldiğiniz için e, şeref verdiniz.
E, o zaman biz hemen sizin yanınızdan kalkalım. Bakalım burada Türkiye'den gelenler mutlu mu? Personelinize bir soralım. Bir de e, iş adamları toplantılarını burada yaparken acaba bu tatlıları yemekten mutlular mı? Bir onların yanına gidelim. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Beyzade'nin ustasını.
Beyzade'nin usta buranın açılışından beri buradayım. Gaziantep'ten geldik zaten biz de. Antep'in meşhur ustalarındanız. Antep'in bütün e, ne damak zevki varsa, ne oradaki e, baklava lezzeti var, hepsi buraya getirdik biz yani.
Merhabalar, ben Beyzade'nin personel şefi müdürüyüm. dört yıldır burada çalışıyoruz. dört yıldır Beyzade'yi burada bir marka haline getirdik bu kadar küçük bir zamanda. Hep beraber bir grup, bir ekip halinde. Yaklaşık elli, elli kişilik bir grubumuz var. üç tane şubemiz var burada.
Ne, ne kadar zamandır burada çalışıyor?
Şeş mang.
altı ay.
Bir Suriyeli Erbil'de yaşıyor ve Türk firmasında çalışıyor. Sanki uluslararası gibi bir durum var. Memnun mu acaba burada çalışmaktan?
Li vê de çêtir e.
Suriye'de iş yok, ben burada çalışmaktan memnunum diyor. Suriye'de savaş var.
Peki Erbil'de olduğu için mi memnun? Erbil'de bir Türk firması olan Beyzade'de çalıştığı için mi?
Na li Hewlêrê bi azadî dikim baştir e.
Bana Beyzade'nin orada şeyini söylemişler zaten. Bizim burada çok, Suriye'de çalışan çok. Aynen.
Ününü orada duymuş mu?
Aynen. Aynen duymuş diyor. O yüzden Beyzade'ye gelmişim.
Ben Sait Uzun, Ağrı Patnos'tan. dört yıldır buradayım. Burada çalışıyorum.
Sen memnun musun burada?
Elhamdülillah çok şükür memnunuz, evet.
En çok neyinden memnunsun? Doğruyu söyle.
En çok pasta yapımında memnunum. <laughs> Gerçekten patronumuz süper bir insan. Bu yüzden mutluyuz yani her yönden.
Merhaba, ben Harun, Hakkari'den geldim.
Peki buradan Hakkari'de yaşayanlara e, neler söylersin? Erbil'le ilgili ve Beyzade ile ilgili. Yani oradan buraya rahatlıkla çalışmaya gelsinler mi?
Oradan buraya gelsinler bence.
Korkmasınlar değil mi?
Korkmasınlar, onlar, onlar da gelip Erbil'i görsünler, Beyzade'yi de görsünler.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Beyzade'desiniz. Buranın tatlılarını yemek için mi geldiniz? Yoksa biraz önce bizim öğrendiğimiz kadarıyla hani bazı iş adamlarımız buralarda toplantılar da yapıyorlarmış. Hangisi için geldiniz?
Her ikisi de. Her ikisi de.
Sık gelir misiniz buraya?
Her gün.
Her gün buradasınız.
Her gün. Burası e, ikinci ofisim gibi oldu.
Beyzade yani ikinci ofisimiz, yani ofisimiz burası. Ee, burada bütün randevularımız burada oluyor. Yani gelen buralı olsun, Türkiye'deki arkadaşlar olsun, hepsi buraya geliyor yani.
Biz her şeyini buranın beğeniyoruz. Temiz bir restoranttır. Ee, bir kafeteryadır. Ee, burada işte arkadaşlardan burada akşamlar biz burada toplanıyoruz.